Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine turnuvada birinci oluyoruz arkadaşlar. Bu son gün. Ve turnuvada birinci oluyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu üçüncüsünü çekiyorum bu arada. Turnuvada birinci olacağımı. Arkadaşlar siz turnuvada birinci oldunuz mu yorumlara yazın. Bu son henüz olamadım. Ama yediniz kesin rahat falan. Şimdi buna yandan saldıracağız, sonra gitme numarası yapacağız böyle. Bana nesi aslında bu? Bir şey hasar veriyordu bak bir tane. Umarım ilk maçta kaybetmeyiz ya. Daha yeni ilk maça girdik çünkü. Bu arada arkadaşlar benim pamuğum bir yere düştü. Tamam şu an acıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman oyun oynamaya biliyorum. Hadi lan iki kişi bir anda. Tüh oğlum. Ölmesen öl. Ama adam ölmüyor lan. O sonra şuna bindirin arkadan. Tıkın tıkın hemen sakın. Hepsini siz topladınız. O sonunda ultiye bir kişi öldürdük. Size ultiye kaç kişi öldürdüm? Tahmininizi söyleyin. Oha bu nasıl öldürdü? Hadi öldür şunu. Hadi lan. Ay bunun ölmemesi lazım ya. Hayır. Ya bak bunu öldürün bunu. Ben hepsini topladı çünkü. Oğlum. Bu maçtan kaybedeceğiz. Hayır bu olmaz. Hayır bu olamaz. İlk maçtan kaybedeceğiz. Şaka gibi. Oğlum takım bok gibi oynadı ya. Öldürecektim onu. Allah'ım yarabbim şu öldürmemiz lazımdı. Biz ilk maçtan nasıl kaybederiz biz? Takım kötü oynadığı için. Gerçek oyuncu gelecek hiç kazanamayacağız. O ne olacak peki? Ben sevmiyorum bu modu ya. He tamam. Timiz mod. Ya gerçekten ölüyordum adamı ya. Ulti bası sonunda. Ya takım mı kötü bir şey değilse biz kaybederiz. Takım iyi oynaması lazım. Takım iyi oynasın ki biz kazanırız.
Of. Bu mod da çok zor ya. Ölecektim ha. O sonunda ulti bastım. Arkadaşlar böyle bir bak oldu. Ulti basınca her yer sapsarı oldu. Ben öleceğim dur. Ne oldu? Abi niye olmuyor? Evet. Son. Ama ultinin dolmasına minicik kaldı. Niye ulti dolmuyor? Hadi lan. Şöyle taşkınlık. Ben ölürsem yandım bu arada. Bir sürü yıldızım var. Hadi kötüsü bir anda. Gidin. Ya oğlum. Şey olacaktı ya. Tanrı gibi olacaktı. Şimdi ben öldüreyim. Ne olacak? Kimse öldürmeyin. Ben öldüreceğim şunu. Tüh. Tanrı gibi olmadı ya. Şu tank yüzünden. Git. Öleceğim. Az kalsın kaybedecektik. Da kaybedebiliriz şimdi. Ya gider misin bir git. Allah'ım gelmeyin buraya, gelmeyin tamam mı? Bilerekten yapıyorlar ya. Heh, şimdi kazandık, tekrardan kazanıyoruz. Hmm. Allah'ım biz, bizim takıma gerçek oyuncu gelmiş. Oğlum ne ara geldi ya? Daha ilk maça gitti resmen. Oğlum bizim takıma gerçek oyuncu geldi. Kaç takıma da gerçek oyuncu geldi bakar mısın? Tamam iki tane ulti bastı. Bir tane yüzü bastı. Aa ben ne soğuk çekiyorum bugün ya. Öldürecektim. Allah'ım ya bunu öldürsene şunu. Şu tane nesi oluyorum ya of. Allah'ım. Allah'ım öldük kanka. Gel buraya. Ölmüyor ki Allah'ım ya.
Ne oğlum artık çöpe gitti. Oğlum. Hani biz iki kişi mi öldürmüşüz? Yok. Nereden iki kişi öldürdük biz? Ana oğlum oyunu bıraktı, adam oyunu bıraktı. Fark ettiniz mi? Adam oyunu bıraktı. Bakar mısın? Ben bırakmamış lan. Kalkanı kırıyor ki. Oğlum. Ben nasıl olup sıkıyorum var ya. Yo lan nasıl öldürdü onu? Lan bakar mısın? Ondan sonra sorun çekiyor. Allah'ım kaçmasanıza ya Allah'ım. Bu harita ne böyle? Lan ben öldüreyim şunları. Arkadaşlar. Lan Allah'ım ben öldüreceğim şunu. Ya Rabbim. Bir ulti, bir ulti, bir ulti, bir ulti, bir ulti, bir ulti. Lan oğlum bir ölmedi adam ya. Allah'ım bir insan sadece dört kişi tek mi öldürüyor? Allah'ım hiçbir bok gelmedi. E kaçıncı sırada onu bile bilmiyorum ki. Tek maçta bitti. Kaybettik, şimdi bütün maçları kazanıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Onu söylememeliydim ben ya. Allah'ım yarabbim. Ben niye kazanıyoruz dedim. Lan oğlum. O bizim takıma gelmişti. Şimdi düşman takımına gelmiş. Bu sebep ne? Lan kalkanı kırdı mı? Kalkan geri gelecek. Evet kalkan geri geldi. Ya çünkü bunlar beni bırakmıyor ki su. Botlar. Allah'ım diyorum ki basamadım ya. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Ben niye böyle bir şey dedim? Allah'ım bu ne? Oyunu bıraktı adam, oyunu bıraktı. Yok oyunu bırakmamış ya. Allah'ım kalkanı geri geldi adamın. Sürekli kalkanı geri geliyor. Su boşluk sürüyor var ya hiç ölmüyor. Seksi geliyor. Oğlum. Hiçbir ulti atamadan gitti. Oğlum şu var ya. Bütün şunu atacağım. Oğlum niye ölmüyorsun ya? Hiç, hiçbir kişi öldüremedim ki. Allah'ım yarabbim. E niye hiçbir kişi öldüremedim ki ben?
Allah'ım. Ve şunu öldürdük. Oh, bunu da öldürdük. Allah'ım. Tam ne böyle ya? Öldürsün öldür. Bunlardan soruyuz. Yok. Ultim. Allah'ım yarabbim öldürecektim. Çok basamıyorum. Ultim dolmuş lan. Oğlum burada tasın ne işi var? Lan yine kaybettik Allah'ım. Bu maç kazandı, diğer maçta sürekli kaybediyoruz. Ya bak yine reklam işleyeceğiz. Arkadaşlar reklamı işledim ve tekrardan açtım bunu. Allah'ım bir maç kazanalım artık. Bu ne? Diğer videoda hep kazanamam, bu videoda çok fazla kaybettim. Umarım bu maç kazanırız. Hadi. Allah'ım ben çok korkuyorum ki buna. Lan oğlum ölsene ya. Ölmüyor ki adam. Tüh. Ama ben niye yetişemiyorum ha? Buna motoru mu kaybedeceğim? Allah'ım. Bugün kaybedemeyiz. Hayır bugün kaybedemeyiz. Allah'ım. Ya bugün ne oluyor ya? Ya Rabbim bugün ne oluyor? Allah'ım kazanalım artık. Allah'ım yarabbim ya. Niye kazanamıyorsun bugün? Buna tek mi kazanır bir insan? Hmm, Sultan. Ya hayır bu suçlu. Bu suçlu değil. Oğlum niye ölmüyorsun? Oğlum şu tankı öldürmemiz lazım. Buna bırakmıyor ki. Tüh. Üf üf bugün niye olmuyor? Ne oldu hadi hadi. Allah'ım yarabbim ya. Hadi bugün kazanalım artık. Niye kazanamıyoruz bugün? Ya niye kaybediyoruz sürekli? Yeter mi şeyler ya? Abi şuna ikisini de öldürün. Lan oğlum bir adım öndeyiz. Ya sen yarabbim ya. Hayır son bir, son bir tane kaldı. Hayır sakın sakın. Oh. Oo, son anda kazandık oğlum. Bir sayı tek kalmıştı. Bu ne böyle? Bugün ne oluyor?
Allah'ım hemen elmas istedi. Arkadaşlar bir süre geçince benden artık elmas istemeyecek biliyor diyorum. Ve evet arkadaşlar gelmiş. Yeniden gelmiş. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Yeniden yapıyoruz bunu. Arkadaşlar öyle çok uzun zaman geçti ki. Bekliyorum bekliyorum hala gelmiyor. O sonra geldi. Böyle bir, bir iki üç tane savaş yaptım geldi sıkılmıyor diye. Yani böyle. Aa bak hep hep hepsi bir anda hepsi arkadaşlar. Zaten niye araba olmuyor? Tamam. Tamam. Tamam hala. Tamam. Hiç kazanamıyorum. Niye videoyu böyle çok kazandım ki bir bakar mısınız? Evet, çok fazla kazandığımı görüyorsunuz ya aman. Ben unutuyorum. Umarım kazanırız ya, bu mod çok zor. İki kişi bir anda öldürüyor. Ben öyle bir şey işte bak. Kesin bana çıkıyor. Şu an hiç bir şey yok. Neden dur? Neyse ama hiçbir şey toplamamıştım bile. Lan oğlum sakin ol. Oo. Hiç kazanamıyoruz ya. Of şu tam yüzünden, her şey bu tam yüzünden. Toplasanıza aman yarabbim. Toplamıyorlar ki, toplayın. Katılıyorlar ya yarabbim. Aman takım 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 takım. Olur şu tankı. Of. Kaç kaç, sen de ölmemelisin. Lan oğlum niye gidiyorsun? Mal mısın? İşte böyle. Lan oğlum. Oh. Ben birinciyimdir. Tüh, ay yetmiş dokuz ne ya? Biraz savaşa girdim. Aa, bu ne benim? Benim de Çok iyi. Çok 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 çok. Abi sen tanıyorsun. Ben oynuyorum. Tamam. Zaten ben öğrenmiştim. Ne yazanım yok. Tam ya. Ama oğlum gitsene. Allah'ım yarabbim. Bana hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey gelmiyor. Lan ben hiç kazanamıyorum ki. Ya sorun kaybetmem için sen kaybet. Kaybetmem için ondan böyle yapıyorsun. Hop. Git. Ben öleceğim burada. Oğlum hadi sana. Ben çok sorun ya. Bu ne böyle? Ya oğlum öleceksin. Oğlum bana atıyor, bana atıyor. Girdi bana atıyor. Toplasana. Çekilmesene. Topla çekilme topla. Niye çekildin? Çekilmesene. Niye çekiliyorsun? Sakın nasıl nasıl olsun? Oğlum Bunun doksan beş sene kalsın. Gider misin? Bir anda diğer kişiyi öldüreceksin böyle. Bir şey var. Bir kırık ay bedesi öldürdü böyle. Ama arkadaşlar kaçıncı sırada bakacağım. Sonra bakıyorum. Size de var. Nasıl bir geçiyorum gidiyorum hadi ya. Oğlum oğlum sakin ol. Hemen sözümüzü mü? Tamam şansımıza kalkanlar. Hiç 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 ki. Hmm.
Nereye çekemiyorsun? Oğlum. Adam saldırmıyor ki. Niye saldırmıyorsun ya? Ama bak öldü. Bir adam öldü arkadaşlar. Tamam. Bizim takım niye bu kadar kötü oynuyor? Lan oğlum bir git. Git. Tamam bu ne böyle? Tamam sıkmıyor ki, bakar mısın? Sıkmıyor bizim takım. Tamam gideceksin, öleceksin, şu tank öleceksin. Tamam git tamam. Öleceğim lan, bir dur. Tamam niye öyle oldu ya? Bir git. Tamam toplamıyorum ki beni diye. Ölmüyor ya Rabbim bu bizi. Git git. Tamam. Ben iki kişi. Tamam toplansanız toplanın. Toplan diyorum ya. Tamam bir ulti arkadaşlar ya. Hadi git. Ölecektim ha. Bu ne böyle? Ben ultim kasıldı. Öldürecektim ultimi. Bakın kasanı sorayım. Yedinci sıradayım. Arkadaşlar yine reklam isteyeceğim. Arkadaşlar şimdi reklamı istedim. Ve sonunda girdim buraya. Üçüncü dedim ki ya yeter. Sonra sonra. Ya bak bizim takıma su mantar vurucusu gelirse var ya biz kazanırız. Bir git sen yapıyoruz. Ya bak toplan toplanın toplanın. Şey toplansana. Toplanın arkadaş. Ya bak üç kişi bir anda öldürdüm. Böyle bir şey oldu. Bak tüh bu tank var ya. Bizim takıma gelirse var ya. Yok. Öldüremedim. Neyse. Aman ultimi kaçırmıyorum. Yok aslında.
Ya bak. Oğlum seni ya Rabbim ya. Bana bana da almaya gelmiş ha. Evet. Şuradan öldürdüm. Adam şey girdi mi kaçırıyorum? Ben seni onu söylemiyorum. Tamam tamam. Şimdi. Şey. Oğlum. Bunu ben öldüreyim bari ya. Oğlum öldüremedim ki. Oğlum hadi seni ya. Ben çok iyi oynadım. Takım kötü oynadığı için kaybedeceğiz. Hadi son bir tane kaldı. Bunu da öldürsek tamamdır. Oğlum, oğlum adamı havada almaz. Öleceksin. Mal mısın ya? Mal mısın? Öf. Tankı da öldürdüm. Oğlum hadi ölsene. Öf. Hadi artık. Allah'ım. Oğlum. Hadi. Hadi nasıl olur? Böyle işte. Ee, onu öldürmeye yapmışız. Böyle dört öldürmek verdik. Ama bu sefer benden elmas istiyor. Ya beş bin yüz yirmi tane toplamış. beş bin yüz yirmi. beş bin yüz yirmi. Arkadaşlar bu arada turnuvanın bitmesine yedi saat var. Devam etsem mi acaba? Neyse ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadar yaptım. beş bin yüz yirmi tane yaptım. beş bin yüz yirmi. Bu da arkadaşlar bu arkadaşlar bazı kişi on bine doğru geliyor. Ben de bugün on bine doğru geliyorum herhalde. Bilmiyorum, bakın turnuva bilgisi böyle. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.